Bu kadar kalabalık olduğuna inanamıyorum. Daha yaz tatili bile başlamadı. Belki de sonra gelmeliyiz.
Asla'ya ne dersin? Asla senin için uygun mu?
Çocuklar, ailece yüzmeye gitmek yaza başlamak için idealdir.
Açılış gününün bedava olduğunu da unutmayın.
Çok etkileyiciydi.
Bu Ağustos'ta Saftirik Greg daha önce hiç yapmadığı şeyleri deneyecek. Yaz tatili.
Aa, aa, aa.
Merhaba Greg.
Merhaba Ali.
twentieth Century Fox sunar. Greg. Rowley.
Kendimi gangster gibi hissediyorum.
Fregley.
O elindeki ne oluyor?
Bir insan kafası ve bakın gülümsüyor.
Shirai.
Kendi işimin kurbanı oldum.
Holly.
Çiftli oynamaya ne dersiniz? Patty ile ben ikinize karşı.
Patty.
Evet. Aa, yani üzgünüm.
Manny.
Hayır!
Ellerimi yıkıyorum.
Roderick.
Dövmeyi ne zaman yaptırdın? Hakkımda bilmediğin çok şey var Greg.
Ve Şeker. Bu yaz Saftirik Greg çıtayı yükseltecek.
Sağ salim inemezsek sana söylemem gereken bir şey var. Bir keresinde tuvalete gitmiştim ve ellerimi yıkamadım. Bir keresinde ayakkabımdaki köpek dışkısını diş fırçamla temizlemiştim.
Saftirik Greg'in Günlüğü. İşte şimdi yandı. Ağustos'ta sinemalarda.